Herkese merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle Paladins'te bir patch sorunu çözeceğim arkadaşlar. Patch mı patch mi neyse onu çözeceğim. Evet, şimdi böyle siz giriyorsunuz, yani giriyorsunuz, girerken işte yani işte son yerde kalıyor veya da işte bir şeyler oluyor, dolmuyor ama böyle oyna yazısı gelmiyor. Bunun çözümünü göstereceğim beyler. Şimdi giriyorsunuz Paladins'e. Ayarlar var, gördüğünüz burada işte bu ayarlar var. Buna tıklıyorsunuz beyler. Buradan sorun gidermeye tıklıyorsunuz gördüğünüz gibi. Ve böyle bir şey geliyor karşınıza. Ondan sonra beyler ondan sonra ne yapıyoruz? Bakın. Restart servis diyoruz. Ondan sonra evet diyoruz. CMD açılacak. Açıldı konsol. Ondan çıkıyoruz ve tamam diyoruz. Ondan sonra işte şu yaz, işte neyse, ben okuyamıyorum bunun adını. Buna tıklıyoruz. Buna da tamam diyoruz ve bundan çıkıyoruz. Şimdi Paladins açılacak direkt. Ondan sonra hesaba giriyoruz beyler. Ve şifre girdik. Ve gördüğünüz gibi beyler direkt geliyor. Böyle biraz kısa oldu video. Yani onun için özür dilerim. Ama bir sorunuz ne falan olursa yani aşağı yorumlarda belirtseniz yetiyor beyler. Video işinize yaradıysa lütfen bakın, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.